İlk hikayemizde bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gidiyoruz. Balıkesir'in bir köyünde bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dünyaya geldin. Sen ve kardeşlerin tertemiz bir evde büyüyorsunuz. Annenle birlikte haftanın bir iki günü temizlik yapıyorsunuz. Babansa evinizi geçindirmek, ihtiyaçlarınıza, yetiş, ihtiyaçlarınıza yetişebilmek için bağda bahçede çalışıyor, hayvancılıkla e, uğraşıyor. Balıkesir'de doğru bir yer bunun için. E, boş zamanlarda da evinizin önünü, bahçesini temizliyor. Hatta bunlar babana yetmiyor. Köyünüzün birkaç sokağını çalı süpürgesiyle didik didik ediyor, tertemiz. Babanın sokakları süpürmesi çok hoşuna gidiyor senin çocuk olarak. Sen de e, eline alıyorsun bir çalı süpürgesi, babanın yanında sokakları süpürmeye e, başlıyorsun. Ailenin temizliğe, e, ailece temizliğe önem veren bir e, topluluksunuz. Küçük çekirdek topluluk. Çocukluk yılların böyle geçiyor. altı yaşına gelince de ilkokula başlıyorsun. Şimdi yıl bin dokuz yüz seksen bir. Toparlayalım. altı yaşında küçücük parmak kadar bir çocuksun. Annenle evi temizliyorsun, babanla sokakları süpürüyorsun. Sen küçük bir çocuk olarak so- bu temizlikte ne buluyorsun? Neden temizlik yapmak senin için bu kadar eğlenceli, keyifli?
Çünkü yalnız durmuyorum. Hep ailemle beraber yaşıyorum. Onu, onun e, huzuru, onun hatıraları beni güçlendiriyor.
Kolektif var burada.
Kolektif var.
Birlikte bir şey yapmak.
Tabii.
Ve de hayırlı bir şey yapmak.
Tabii.
Evet, peki çok güzel. Sadece e, yani güzel bir anı değil mi? Çocuklukta biriktirilecek güzel anılardan biri birlikte.
Tabii, tabii. Yani bazılarımızın anılarımız bile olmaz geçmişe yönelik. Ee, onu bir ara anlatırız, <laughs> paylaşırım.
Tamam olur. Sadece evi ve sokakları temizlemek değil, bulaşıkları, çamaşırları yıkamak, bahçenizi, evinizin önünü süpürmek dahi senin için büyük keyif. Kafandaki düşüncelerden, endişelerden bu yolla arınıyorsun. Temizlikten sonra kendini yenilenmiş hissediyorsun. En büyük tutkun bu, temizlik. Ma- masada bir toz falan görsen hemen bezi eline alıp temizliğe başlıyorsun. Böylece aklındaki, ruhundaki kalıntılardan da e, kurtuluyorsun. Üstelik bu yaşadığın çevreye fayda sağlıyor. Köyünüzün sokakları tertemiz, baban ve sen sokakları süpürmeyi hiç ihmal etmiyorsunuz. Sayenizde kimse sokaklara çöp atmıyor. Yılların bu rutinle e, geçiyor. Geçim sıkıntısı nedeniyle üniversite okuyamıyorsun ne yazık ki. Merkezdeki bir nalbur dükkanında işe başlıyorsun. Yıl bin dokuz yüz doksan üç, sen on sekiz yaşındasın şimdi.
Dükkanda çalışırken de her yeri, her şeyi temiz tutmaya çok özen gösteriyorsun. Yemek molasında bile e, dükkanın önünü süpürüyor, sokağı baştan sona temizliyorsun. Bir gün e, çalıştığın dükkanın önünden geçen bir e, kıza e, gönlünü kaptırıyorsun. İlk kez böyle yüksek, e, farklı şeyler, hisler. Kalbinin sesini duyuyorsun neredeyse. Ertesi gün yine görüyorsun kızı aynı sokakta, aynı yerde, dükkanın önünde. Sonraki gün yine, sonraki gün yine. Böyle böyle onunla her gün karşılaşıyorsunuz. O da sana bakıyor. Her gün onu görmek için aynı saatlerde dükkanın önüne çıkıyorsun. Şimdi yıl bin dokuz yüz doksan beş. yirmi yaşında bir delikanlısın. Galiba aşık oldun. Tarif edebilir misin duygularını? Aşık olduğun kızla konuşmayı deneyecek misin mesela?
Tabii bir öncelikle e, bu bir e, gizem iç, e, gizem içeriyor. Yani bir belirsizlik içeren, e, yani bu bu ilişki nasıl cevap verecek, e, benim hakkında benim düşündüklerimi de düşünebiliyor mu, hissedebiliyor mu?
Kim bu? Karşılıklı mı?
E, karşılıklı, karşılıklı bunun bir gizemi var, bunun bir açmazı var. Bir ilk adım atılması lazım. O mu bana ilk, ilk adım atacak, ben mi ona ilk adım atacağım? Bunun e, erkek atar.
Geleneksel açıdan bakarsak kim atar? Evet.
Ee, ama e, tabii refüze edilme e, riskini de her zaman, e, utancını da hissediyorsun. O denge sana bir şeye karar verdi.
O insanı gerer değil mi o?
Geliyor, evet.
Evet. Onunla konuşmayı çok deniyorsun. Fakat cesaretini toplayamadığın için tam da söylediğin gibi her hamlen yarım kalıyor. Bir gün aşık olduğun kız çalıştığın dükkana gelip alışveriş yapıyor ve iletişiminiz yeni bir boyut kazanıyor. Ara sıra görüşüyor, vakit geçiriyorsunuz. Birbirinizi zamanla tanıyorsunuz ve sen onunla evlenmek istiyor, kararını ailene bildiriyorsun. Ailenle birlikte aşık olduğun kızı istemeye gidiyorsunuz ve evleniyorsunuz. Gönen'in Gündoğdu mahallesine yerleşiyorsunuz, Gönen'desiniz. Eşini çok seviyorsun, işe gitmeye, temizlik yapmaya devam ediyorsun. Hatta annenin ve babanın sana aktardığı geleneği evinde de sürdürüyorsun. Sabah, öğle, akşam evinizi ve evinizin etrafındaki dört sokağı çalı süpürgesiyle süpürüyorsun. Bu seni çok rahatlatıyor. Kaygısız, stressiz bir adama dönüşüyorsun temizlikle birlikte. Çok rahat uyuyor, sabahları çok dinlenmiş uyanıyorsun. Bu yüzden de bu, bu rutini her gün gerçekleştiriyorsun. Ee, sabah işe gitmeden önce akşam eve dönerken ilk işin sokakları süpürmek oluyor. Ailenden öğrendiğin temizlik vazifesini çocuklarına da öğretiyorsun. Evde eşine de yardım eden bir insansın. Senin için her şey bir yana, temizlik bir yana gibi duruyor. Sence neden bu geleneği bırakamıyorsun? Acaba bu gelenek e, sende bir takıntıya dönüşmüş olabilir mi? Ne dersin?
Tabii tartışmasız bir takıntıya dönüşmüş oluyor. Ama e, burada tabii eşimin bunu normal karşılaması ya da normallik e, limiti e, konusunda bana sınırlarımı hatırlatması e, burada belirleyici olacak.
Uyarılırsan daha mı yavaştan alırsın?
Uyarılırsam e, durumumu gözden geçiririm tekrar.
Bir gayri tabilik mi var bu temizlik şeyinde? Yani takıntı öyle mi?
Tartışmasız var tabii. Tabii.
Bu bir takıntı mı artık?
Artık takıntı.
Peki. Mahallenizin sakinleri seninle gurur duyuyorlar ama bu takıntınla. Çünkü bu sayede çevredeki esnaf ve komşularınız da sokakları temiz tutmayı öğreniyorlar. Çocuklar sokağa çöp atmaya korkuyorlar. Onlara da e, çevre temizliğini aşılıyorsun. Toplumsal dayanışmayı arttırıyor. Seni tanıyan herkesi teşvik ediyorsun. Süpürdüğün dört sokağa da belediye ekipleri girmiyor. Onlar gelmiyorlar. Çünkü bu sokakları sen temiz tutuyorsun. Mahallenizin muhtarı bu durumdan çok memnun. Yaptığın temizlik onun da hoşuna gidiyor. Ve ilçenizin kaymakamı nihayet seni teşekkür belgesiyle ödüllendiriyor. Daha çok motive oluyorsun. Yılların temizlikle sokakları süpürerek geçiyor. Şimdi iki bin yirmi dörde geldik ve sen kırk dokuz yaşındasın. Galiba hanımdan bir uyarı gelmedi.
Herhalde öyle gözüküyor.
E, tamamdır yani.
Anlattığın hikaye. Evet. Evet.
Devam ediyorsunuz bu işlere. Temizlik sana ailenden miras kaldı. Evlendikten sonra da evini, sokaklarını temizledin, temiz tuttun. Kendi çocuklarına bunu öğrettin. Etrafındakileri bilinçlendirdin, farkındalık sağ- sağladın. Bu sayede rahatlıyorsun. Temizlik olmasaydı sence ne yapardın, nasıl rahatlardın? Aynı duyguyu sana ne verirdi?
En zor soruyu sordun. Ee, tabii temizlik olmasaydı ne yapardım? Yani çocukluğumdan itibaren bana temizlik konusunda bir alışkanlık getirilmeseydi benim için temizlik ancak doğal bir süreçti. Yani öyle e, ya, yani kirlenmeyi beklerdin tabii.
Kirlenmeyi mi beklerdin?
En doğalı kirlenmeyi beklerdin. Temizlik olmasaydı muhtemelen toplumsalda ve özelde ve kendimi gerçekleştirme, var olma konusunda e, benim için yapabileceğim, aileme ve dışarıya kendimi e, var olduğumu hissettirebileceğim farklı bir şey, sosyal bir uğraş bulurdum, arardım yani. Onun
Mesela.
yani kendimi sevdirmek için bir şey bulmam lazım orada. Şu anda diyemiyorum tabii.
Ha.
Evet.
Ama burada bir şey var, bir kendini sevdirme dürtüsü de var galiba, değil mi?
Tabii, evet. Yani e, tabii.
Kabul görme, öyle mi?
Tabii. Yani kendini kendimi sevdirme ve onay alma var.
Onay alma.
Kendimi sevdirmem lazım.
Çok da doğru bir yol temizlik yoluyla bunu talep etmek, değil mi?
Evet. Tabii. Tabii, tabii. Yani kolay bir de aileden gelen bir şey var.
Bir de galiba kimsenin de itiraz edemeyeceğim. Niye orayı temizliyorsun demezler kimseye herhalde.
Kimsenin, evet demezler yani. Kimsenin de çıkarını tehdit etmezsin yani.
Doğru. Tanışalım mı bu kişiyle? Kimmiş?
Tabii ki.
Tamam. Efendim geliyor.
Sinan Kocabaş bu vatandaş, e, bu temiz vatandaş, bu e, evet bir temizliğin vücut bulmuş hali diyebiliriz kendisine. Yaşadığı mahallenin iftiharı Sinan Kocabaş, ailesinin kendisine bıraktığı mirası geleceğe taşıyor. İki çocuk babası Sinan Kocabaş, Balıkesir'in Gönen ilçesinin en büyük üçüncü mahallesi olan iki bin haneli dört bin sekiz yüz nüfuslu Gündoğdu mahallesinde yaşıyor. Evinin bulunduğu Oya Sokak'la Ali Şahin Sokak, bayağı adresini verdik ya e, ama Allah'tan küçük yer, herkes zaten birbirini tanıyordur. üç bin iki Sokak e, burası ve Ahmet e, Karatoprak Caddesi'nin bir bölümünü sabah, öğle, akşam günde üç kez süpürüyormuş hala. E, bu sayede mahallesindeki çocuklara çevre bilinci aşılıyor, komşularının toplumsal duyarlılıklarını artırıyor ve bunlardan ziyade kafasındaki düşüncelerden, endişelerden arınıyor. Ruhunu bu yolla sakinleştiriyor, dinlendiriyor. Kendisi şöyle diyormuş: beni gören mahalle sakinleri yerlere çöp atamıyor. Kimseyi ikaz etmeme gerek kalmıyor. Çocuklar bile öğrendi. Herkes bu farkındalığa ulaştı. Artık çevreyi temiz tutmak komşularımın da içinden geliyor. Ben de buraları içimden gelerek süpürüyorum. Evimde de titizim, eşime yardım ediyorum. Sinan Kocabaş'tan her mahalleye, her eve lazım diyelim, değil mi?
E, dedeleri, ataları da mı bu özelliğe sahip?
Keşke her... E, tabii tabii tabii.
Yani bir rezerv meselesi de tartışma konuşuyorduk ya sen.
Aileden öğrenmiş ya. Rezerv çocuk mu diyorsun? Bir çeşit.
Belki girer, belki ama ta,
Kavramsal olarak öyle. O, dur onu açalım ama birazdan e, ne dediğimiz anlaşılsın.
evet.
E, kendisine e, işte böyle e, eşine, evladına tertemiz, berrak, pürüzsüz su gibi bir yaşam temenni edelim. E, sağ olsun, var olsun.